Sevgili dostlar, sevgili canlar, ben Ankara'da ikamet etmekte olan bir öğrenciyim. Adım Zeki Mert Kuku. Liseye, affedersiniz, üniversiteye hazırlanıyorum. İşte Haziran'da sınav var ve vloglar çekeceğim parça parça. Heyecanlıyım. Belki heyecandan biraz kendimi kontrol edemiyorum. YouTube'da da böyle yeni sayılırım. Çok da yeni değilim de böyle teşebbüs etmenin heyecanında yeniyim. Teşebbüste yeniyim. Teşebbüskarlıkta yeniyim. Yani bu teşebbüskar dönemim çok yeniyi, heyecanı ve üretkenliği getirecek mesela. Falan falan, siz anladınız beni. Zaten kalp kalbe karşıymış, gözler kalbin aynasıymış, Türk Türk'ü anlarmış, Türkçe konuşan Türkçe konuşanla anlarmış, bir kimse bir kimseyi anlamak istedi mi onun önünde kimse duramazmış, anlamak istemedi mi anlamamasının önünde kimse duramazmış, anlaşamazlarmış. Öyleymiş işte.